Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahu bi ihsanin ila yevmiddin. Emma ba'd. Sesli kitap. Kitabın adı Putperest Çağlarda Müslüman Olmak. Yazar Yusuf Semmak. Seslendiren Yusuf Semmak. Hazreti Yusuf'un Mısır'daki Konumu. Putperest Çağlarda Müslüman Olmak adlı kitabımızın ikinci baskısı öncesinde genişletilmesi ve gözden geçirilmesi sürecinde ilk baskıda özlüce yer verdiğimiz Hazreti Yusuf'un Mısır'daki Konumu adlı konu genişletilip iki katına çıkarılmıştır. Genelde son asırda özellikle de o süreçte yoğun şekilde bazı kesimlerce Hazreti Yusuf'a iftira edilmesi nedeniyle bu konunun kitapçık halinde basılmasına karar verdik ve hayatın içinden özlü sözler, ibretler, hikmetler, öğütler adlı kitapla birlikte Hazreti Yusuf'un Mısır'daki Konumu kitapçıkları yirmi yedi Mayıs iki bin on altı tarihinde biner adet yayımlandı. Hazreti Yusuf kitapçığı on gün içinde bitince talep üzerine on dört Haziran iki bin on altıda iki bin adet olarak ikinci baskısı da yapıldı. Hamdolsun Ekim iki bin yirmi bir itibariyle ikinci baskısı da bizde tükenmiş durumdadır. Tabii ki piyasada bulma imkanı vardır. Bu kısa bilgilendirmeden sonra Hazreti Yusuf'un Mısır'daki Konumu adlı konumuza geçebiliriz. Bu meselenin tefsir ilmiyle olduğu kadar İslam akidesiyle de doğrudan münasebeti vardır. Çünkü bazı insanlar Hazreti Yusuf'un beşeri yani gayri İslami bir düzen içinde bir tağuttan görev aldığını ya da onun hükmü altına girdiğini söyleyerek Allah'ın peygamberine iftira etmektedirler ve tağutlarla dostluklarına delil uydurmaya çalışmaktadırlar. Bu düşüncelerinin batıl olduğunu ispatlayarak bu tutarsız görüş sahiplerinin hidayetlerine vesile olması ümidiyle bu konuyu ana hatlarıyla açıklamak istiyoruz. Tebliğ etmek bize aittir, hidayete erdirmek ve hesap sormak ise Allah'ın hakkıdır. O hidayete erecekleri en iyi bilendir. Hazreti Yusuf Mısır Meliki'nin emri altında bir memur, müsteşar, bakan ya da vezir değil, Mısır ülkesinde Allah'ın vahyi ile hükmeden hükümdar bir peygamberdi. Allah'a hamd, onun tüm peygamberlerine ve o peygamberlere tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Hazreti Yusuf aleyhisselamın Mısır'a yerleştikten sonraki konumuna ayetler istikametinde açıklık getireceğimiz bu yazımızda onun hakkında varsayımlarla konuşan ve bu varsayımlarıyla da İslam'ın temel esaslarıyla çelişen kimselerin yanlış anlayışlarını düzeltmek istiyoruz. Bu meseledeki ihtimalleri hatırlatıp ayeti kerimelere geçeceğiz. Bu ihtimaller şunlardır.
bir. Hazreti Yusuf ya Allah kendisine iktidar ve mülk verdikten sonra orada tam yetkili bir hükümdar olmuştur. Bu ihtimalin de iki boyutu vardır. Ne şekilde olduğunu, yani iç yüzünü ve muhtevasını bilmemekle beraber hükümdar iktidara Hazreti Yusuf'a terk etmiş olabilir. Yahut da hükümdar daha sonra Müslüman olduğu için tahtını kendisine uymakla mükellef olduğu Allah'ın peygamberi Hazreti Yusuf'a bırakmış olabilir. Bu iki durumda da sonuç aynıdır. Buradan Hazreti Yusuf'un Mısır'da Allah'ın izniyle mülk sahibi olduğu sonucu ortaya çıkar. iki. Yahut da gayrimüslim olan Mısır Meliki'nin emri altında vezir, bakan, müsteşar ya da benzeri yüksek makamlardan birini işgal ediyordu. Bu ihtimalin olamayacağını tevhidin hakikatini bilen herkes kabul eder. Çünkü peygamberler insanları tek olan Allah'a ibadet etmeye çağırmışlardır. Onları tağutlara kulluktan, heva ve heveslere uymaktan sakındırmışlardır. Bir peygamberin vectenibut tağut, tağuttan sakının, Nahl otuz altı diyerek kendisinden sakındırdığı gayrimüslim bir kralın hükmü altına girmesi ve temsil ettiği ilahi davadan tavizler vererek insanlara kötü örnekliği model olarak sunması düşünülemez. Rabbimiz mealen şöyle buyurur. Andolsun ki biz her ümmet arasında Allah'a ibadet edin ve tağuttan kaçının diye tebliğ etmeleri için bir peygamber göndermişizdir. Allah içlerinden kimine hidayet verdi, kiminin aleyhine olmak üzere sapıklık hak oldu. Şimdi yeryüzünde gezin de peygamberleri ve tevhidi yalanlayanların sonu nasıl oldu görün. Nahl otuz altı. Birazdan açıklayacağımız gibi ayetler de bu son ihtimalin batıl olduğunu ortaya koymaktadır. Hazreti Yusuf gayrimüslim olan Mısır Meliki'nin, yani bir tağutun yanında ve onun emri altında hazine bakanı, defterdar, müsteşar ya da başka bir memuriyet gibi vazifeler almadı. Bilakis Hazreti Yusuf'a bizzat Allah yeryüzünde iktidar verdi ve o Allah'ın lütuf ve rahmeti sayesinde Mısır'ın idaresinde tam yetkili oldu. Yusuf elli dördüncü ayette de geçtiği gibi Mısır Meliki Hazreti Yusuf'un faziletini anladığı için onu kendisine yakın arkadaş edinmek istemiş ve onun kendi yanında emin bir kimse olduğunu söylemiştir. Bu konuda Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Ve gâlel melikü tûnî bihi estahlishu li nefsî felemmâ kellemehu gâle innekel yevme ledeyna mekînun emin. Hükümdar, onu bana getirin, onu kendime en yakınlardan kılayım dedi. Onunla konuşunca da şöyle dedi. Sen bugünden itibaren bizim nezdimizde önemli bir mevkiye sahipsin, eminsin, mevki emanet sahibisin. Yusuf elli dört.
İmam Mücahit'ten gelen bir rivayete göre hükümdar Yusuf aleyhisselam ile konuşunca onun yüksek şahsiyetini görmüş ve onun tebliği karşısında iman edip Müslüman olmuştur. İmam Taberi başta olmak üzere bazı müfessirler bunu nakletmektedirler. Yusuf suresindeki konuyla yakından münasebeti olan ayetlerin de delalet ettiği gibi daha sonra iktidarı Allah'ın peygamberi olan Hazreti Yusuf'a bırakmıştır. Hazreti Yusuf'un emin ve faziletli bir kimse olduğunu anlayan hükümdar, onun kendi yanında yüksek bir mevkiye sahip, güvenilir bir kimse olduğunu itiraf etmiş, onunla konuşunca da Hazreti Yusuf'un daveti karşısında iman etmiştir. Bunun üzerine Hazreti Yusuf ondan iktidarı talep etmiş, yani iktidarı kendisine bırakmasını söylemiştir. Çünkü kendisinin yönetim konusunda bilgi sahibi olduğunu ve devletin hazinelerini koruma konusunda da ehil olduğunu beyan etmiştir. Malum olduğu üzere bir devleti ayakta tutan en önemli kurumlar maliye yani hazine, askeriye yani ordu, yargı ve eğitimdir. Hazreti Yusuf ileriki zamanlarda ülkeyi bekleyen kıtlık ve kuraklık yılları nedeniyle bu dördünden hazineyi söz konusu ederek ülkenin iktidarını istemiştir. Zira hazinenin iflas etmesi diğer kurumların sağlıklı şekilde işleyişine engel olur. Çünkü açlıktan ve yokluktan kırılan bir toplumun diğer yönlerden ayakta kalması mümkün değildir. İşte Yusuf aleyhisselam bu inceliğe işaret ederek devletin hazineleri üzerinden aslında tüm devlete talip olmuştur. Hazreti Yusuf'un iktidara yürümesini Allah dilemiştir. Şöyle ki, Rabbimiz Melik'e gösterdiği karmaşık bir rüya ile dikkatleri rüya yorumu konusunda kendisine ilim verdiği Hazreti Yusuf'a çevirmiştir. Çünkü o rüyanın yorumunu ondan başka tevil edecek kimse yoktu. Sonra Sıddık, çok doğru sözlü ve emin, çok güvenilir olmasıyla bilinen Hazreti Yusuf'un yaptığı yorum dikkate alınmış, bu durum hükümdarı ve Mısır idarecilerini endişeye sevk etmiştir. Çünkü bereketli yedi yıldan sonra yedi yıl sürecek bir kuraklık dönemi gelecekti. Bu dönemde insanların helak olması ve devletin altından kalkamayacağı çapta ekonomik krize girmesi ihtimali vardı. Rabbimiz kuraklığı şiddetli olan bu yedi zorlu yılda nasıl hareket edilmesi gerektiğini Hazreti Yusuf'a öğretmişti. İşte Mısır iktidarının ve halkının önünde duran bu korkunç tehlike Hazreti Yusuf'un iktidara geçmesinin zeminini hazırlamıştı. Başta Mısır hükümdarı olmak üzere insanlar çok iyi biliyorlardı ki Hazreti Yusuf asla yalan söylemeyen fazilet sahibi bir insandı. Onu kendileri için bir nimet ve fırsat olarak gördüler.
Melik henüz zindanda bulunan Hazreti Yusuf'un bu yorumunu duyunca hemen onun kendisine getirilmesini emretti. Ama tek derdi zindandan çıkmak olmayan Allah'ın peygamberi daha önce zindana atılmasına sebep olan iftiradan dolayı aklanmayı tercih ederek zindandan çıkmayı reddetti. Gıyabında yapılan soruşturma ile Hazreti Yusuf'un suçsuzluğu Aziz'in karısı Zeliha ya da Züleyha'nın itirafıyla ortaya çıktıktan sonra Yusuf aleyhisselam da zindandan çıkmayı kabul etti. Birbiriyle bağlantılı bu hadiseler zinciri Hazreti Yusuf'un adım adım iktidara yürümesini sağlıyordu. Allah bir kulu için hayır dilerse buna kim engel olabilirdi ki? Bu arada bir cümleyle de olsa şunu da belirtelim ki, insana büyük hayırlar kazandıran şey her zaman dürüst, emin, ilim ve fazilet sahibi olmasıdır. Biz bu sıfatlara sahip olalım da varsın dünyanın geçici makamları başkalarının olsun. İman edenler için Allah katındaki mükafat elbette daha hayırlıdır. Ayrıca buradan şunu da anlıyoruz ki iktidar ehil insanların işidir. Sadece koltuk meraklısı olanların yapabileceği bir iş değildir. Özellikle zorlu zamanlarda idarecilerin ehil olması gerektiğinin önemi daha iyi anlaşılır. Zira zor zamanlarda ehliyetsiz, beceriksiz ve bilgisiz kimseler bütün işleri ellerine yüzlerine bulaştırırlar. İşleri gerektiği gibi yürütemezler, acize düşerler. Yusuf aleyhisselamın hükümdarın müsteşarlığını ya da bakanlığını yaptığını söyleyenleri hükümdarın şu sözü yanıltmaktadır. Estahlishu li nefsi, onu kendime yakınlardan kılayım, onu dost edineyim. Yusuf elli dört. Dikkat edilirse bu cümlede egemenlik yine hükümdara ait olmakla beraber Hazreti Yusuf'a kendi hükmü altında yakın dostluk vaat etmektedir. Fakat hükümdar bu temenni ile kalmamıştır. Bu sözünden sonra Hazreti Yusuf ile konuşmuştur ve bu konuşma sonucunda da innekel yevme ledeyna mekinun emin, muhakkak sen bugün bizim yanımızda önemli bir mevkiye sahipsin, eminsin demiştir. Yusuf elli dört. Hükümdarın bu sözünde geçen mekin yani mevki, iktidar, rütbe ve nüfus sahibi anlamındaki kelime ile Rabbimizin Yusuf aleyhisselama iktidar verdiğini belirttiği ve kezalike mekkenna li Yusufe fil ard. İşte böylece Yusuf'a o yerde, Mısır'da ya da yeryüzünde iktidar verdik. Yusuf elli altı ayetindeki mekkenna, iktidar verdik fiili aynı kökten gelmektedir. Bu iki kelime arasında münasebet Hazreti Yusuf'un iktidar sahibi olduğuna delalet etmektedir. Tenasüp ilmi açısından bu noktada dikkate şayandır.
Rabbimiz ve kezalike mekkenna li Yusufe fil ard buyruğunu yirmi birinci ayette de zikretmişti. Orada bu ayetin anlamı işte biz böylece Yusuf'a o yerde arz-ı Mısır'da imkan hazırladık şeklindedir. Yüce Rabbimizin buyruklarının akışı açık bir şekilde bu anlama delalet etmektedir. İmkan hazırladık diye anlam verdiğimiz mekkenna kelimesine yerleştirdik anlamı da verilebilir. Zira bir amelin gerçekleşmesi için imkan dahilinde olması gerekir. Rabbimiz Hazreti Yusuf'a hem Mısır'da yerleşme imkanını bahşetmiştir, hem de bu yerleşimden sonra onun iktidar yolunu açmıştır. Bu ayette Yusuf Aleyhisselam'ın iktidar öncesinde özel eğitimden geçtiğine dair bir ima bulunmaktadır. Hazreti Yusuf daha önce çölde yarı göçebe bir hayat yaşıyordu. O zamanlar Kuzey Arabistan ve Kenan'da ne bir yerleşim merkezi vardı ne de kültür ve medeniyet adına kayda değer bir ilerleme. Yüce Allah onu Mısır'da yüksek makam sahibi bir devlet adamı El-Aziz'in evine gönderdi. Bu adam evi ve mülkü konusunda Hazreti Yusuf'a tam yetki tanıdı. Bu durum Hazreti Yusuf'un hükümet işlerinde ihtiyaç duyduğu kabiliyetlerini geliştirmesini ve Mısır'ı yıllarca idare edecek tecrübeleri elde etmesini sağlamıştır. Rabbimiz işte biz böylece Yusuf'a o yerde imkan hazırladık. Yusuf yirmi bir buyururken bu durumlara dikkat çekmektedir. Nitekim Yusuf Aleyhisselam'a hükümdar innekel yevme ledeyna mekinun emin. Sen bugünden sonra bizim yanımızda önemli bir mevkiye sahipsin, eminsin. Yusuf elli altı derken Hazreti Yusuf ise İc'alni ala hazainil ard inni hafizun alim. Beni ülkenin hazineleri üzerine tayin et. Çünkü ben onları iyice koruyanım, bu işi bilenim. Yusuf elli yedi demek suretiyle idare işlerinde kendisinde bulunan önemli iki temel vasfı, Allah'ın iki nimetini Duha on birde de zikri geçen tahdisi bin ni'me kabilinden dile getirmiştir. Bu ifadelerden Hazreti Yusuf'un güvenilir, sadık ve güzel ahlaka sahip olmasının yanında hükümet işlerinde de bilgili ve dirayetli bir kimse olduğu anlaşılmaktadır. İşte Mısır Krallığını yıllarca dillere destan şekilde idare eden Yusuf Aleyhisselam, devlet işleriyle ilgili tecrübe ve birikimlerini El-Aziz'in evindeyken onun kendisine sağladığı çok geniş imkanlar neticesinde elde etmiş ve kendisinde bulunan yeteneklerini kısa sürede geliştirmiştir. Yüce Rabbimiz Hazreti Yusuf'u Arz-ı Mısır'da El-Aziz'in evinde yerleştirip Yusuf yirmi bir ona geniş imkanlar verdikten sonra o zamanın en güçlü yerleşik devleti olan Mısır'da kendisine tam yetkiyle iktidarı bahşetmiştir. Yusuf elli altı. Bazı müfessirlerin belirttiğine göre Hazreti Yusuf'un iktidar sahibi olması siyasi anlamda sadece Mısır ile sınırlı kalmamıştır.
O kendi döneminin çok güçlü bir devleti olan Mısır'ın başına geçmesiyle uluslararası siyasette de etkin bir makamda bulunmuştur. Rabbimiz hükümdarın Hazreti Yusuf ile konuştuğunu ifade ederken فَلَمَّا كَلَّمَهُ قَالَ اِنَّكَ الْيَوْمَ لَدَيْنَا مَك۪ينٌ emin. Hükümdar onunla konuşunca şöyle dedi: Sen bugünden sonra bizim nezdimizde önemli bir mevkiye sahipsin, eminsin. Yusuf elli dört şeklinde bir ibare kullanmaktadır. Buradaki bir inceliğe dikkat çekelim. Bu ayette kelleme, konuştu fiili binası itibariyle teksir, çokluk ifade etmektedir. Arapça bilenlerin malumu olduğu üzere tef'il babının binası genelde teksir, çokluk için gelir. Bu teksir bazen fiilde, bazen failde, bazen de mef'ulde olur. Bu ayetteki kelleme, konuştu fiilinin binasındaki teksir fiildedir. Yani o hükümdar çok konuştu demektir. Buna göre ayetin anlamı hükümdar onunla pek çok kereler konuşunca sen bugünden sonra bizim yanımızda önemli bir mevkiye sahipsin, eminsin dedi. Yusuf elli dört şeklindedir. Allah daha iyi bilir. İmam Mücahid'e nispet edilen görüşte belirtilen Mısır hükümdarının Hazreti Yusuf ile konuşunca Müslüman olması bir anda gerçekleşmemiştir. Demek ki o uzun uzun konuşmalardan sonra gerçekleri görmüş ve hidayete ermiştir. Hükümdarın Hazreti Yusuf ile çok kereler konuştuktan sonra söylediği sen bugünden sonra bizim yanımızda önemli bir mevkiye sahipsin, eminsin, Yusuf elli dört sözünün kendisinin hidayete erdiğine dair bir işaret olması da ihtimal dahilindedir. Yusuf aleyhisselamın kıssasında Mısır hükümdarı ile alakalı olarak dikkat çeken bazı olumlu noktaların altını çizelim. Kıssada hükümdardan bahsedilen yerlerde olumsuz bir ifade tarzına rastlamamaktayız. Kur'an'da peygamberlerin tebliğ ettikleri tevhid davasına karşı olan idarecilerin hemen onlara karşı fikri ve fiili mücadeleye giriştiklerine şahit oluruz. Tağutlar peygambere ve ona tabi olanlara işkence ederler, yurtlarından sürerler veya öldürürler. Ama Hazreti Yusuf'un çağdaşı olan hükümdarın bu türden olumsuz tavırlar içine girmediği görülmektedir. Tam aksine Hazreti Yusuf bu hükümdarın girişimiyle daha önce uğradığı zina iftirasından aklanmakta, yıllardır haksız yere yatmakta olduğu hapisten kurtarılmakta, sözü dinlenmekte ve görüşlerine itibar edilmektedir. Hatta muhtemeldir ki Mısır azizine satılmasıyla köle statüsüne giren Hazreti Yusuf'u kölelikten kurtaran da melik olmalıdır. Zira hükümdar "İ'tuni bihi estahlishu li nefsi", onu bana getirin, onu kendime en yakınlardan kılayım. Yusuf elli dört demiştir.
Demek oluyor ki Mısır Meliki'nin Hazreti Yusuf'a sen bugün bizim yanımızda önemli bir mevkiye sahipsin, eminsin Yusuf elli dört demesinin ve Yusuf Aleyhisselam'ın da beni ülkenin hazineleri üzerine tayin et Yusuf elli beş diyerek ondan iktidarı talep etmesinin arka planında pek çok olumlu detaylar bulunmaktadır. Kur'an'ın bildirdiğine göre daha sonra Hazreti Yusuf hükümdardan iktidarı talep etmiştir. Her ne kadar Peygamberimizin hadislerinde iktidara talip olan kimseye iktidar verilmemesi gerektiği belirtilmiş olsa da buradaki durum farklıdır. Alimler bir beldede devlet idaresi konusunda ilim ve adalet yönünden ehliyet sahibi tek bir kimsenin bulunması durumunda o kişinin iktidara talip olması vacip olur demişlerdir. Yusuf Aleyhisselam'ın yaptığı da budur. Çünkü kendisi bir peygamber olduğu için idare konusunda ondan daha ehil kimse Mısır'da yoktu. قَالَ اجْعَلْنِي عَلَى خَزَائِنِ الْأَرْضِ اِنِّي حَف۪يظٌ عَلِيمٌ. Yusuf dedi ki, beni ülkenin hazineleri üzerine tayin et. Çünkü ben onları iyice koruyanım, bu işi çok iyi bilenim. Yusuf elli beş. Mevdudi rahimehullah ayette geçen hazainül ard, ülkenin hazineleri lafzını yanlış anladıkları için Yusuf aleyhisselamın hükümdardan talebinin mahiyetini kavrayamayanlara yönelik şu açıklamaları yapmaktadır. Yusuf aleyhisselama güven duyulmasını sağlayan gücün mahiyeti neydi? Bu önemlidir. Çünkü Kur'an'ı kavramada tecrübesi olmayan kimseleri bu ayette geçen ülkenin hazineleri deyimi ve daha sonra geçen tahıl dağıtım işi yanıltmış, bu yanılgıyla söz konusu memuriyetin bugünün hazine müsteşarı, kıtlık dönemi danışmanı yahut maliye bakanı türünden bir memuriyet olduğu sonucuna varmışlardır. Aslında memuriyeti bunlardan hiçbiri değildi. Zira Kur'an, Kitab-ı Mukaddes ve Talmud'a göre Yusuf Aleyhisselam'a bütün iktidar tevdi edilmiş ve bir yöneticinin tüm imtiyazı verilmiştir. Tahta oturmasının Yusuf yüz ve kendisine melik denmesinin Yusuf yetmiş iki sebebi budur. Bizzat Yusuf Aleyhisselam Allah'a kendisine melikliği bahşettiği için şükretmiştir. Yusuf yüz bir. Her şeyden öte bizzat Allah bu olaya tanıktır. Mealen böylece Yusuf'a ülkede iktidar verdik. Artık ülkenin her yanına istediği gibi tasarruf etme hakkına sahip olmuştu. Yusuf elli altı. Tefhimul Kur'an ikinci cilt dört yüz yetmiş ikinci sayfa. Rabbimiz Yusuf Aleyhisselam'a iktidarı bizzat kendisinin verdiğini bildirmektedir. Ve kezalike mekkennâ li Yusufe fil ard. İşte böylece Yusuf'a o yerde iktidar verdik. Yusuf elli altı.
Ayetin devamı ise bu iktidarın sınırlı, bağımlı veya yarı bağımsız bir iktidar olmadığını, aksine onun tam tasarruf ile Mısır'da iktidarı elinde bulundurduğunu ortaya koymaktadır. يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ نُصِيبُ بِرَحْمَتِنَا مَنْ نَشَاءُ وَلَا نُضِيعُ اَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. O orada dilediği yerde konaklardı. Ülkede dilediği gibi tasarrufta bulunurdu. Rahmetimizi dilediğimize veririz. İyi hareket edenlerin de ecrini zayi etmeyiz. Yusuf elli altı. Bu ifade Hazreti Yusuf'un üstünde beşeri bir makam olmadığını göstermektedir. Mevdudi elli altıncı ayet hakkında da şunları kaydetmektedir. Bu ayette zikredilenler tüm ülkenin tamamıyla onun kontrolüne girdiğini göstermek içindir. Yani ülke ona aitti. Herhangi bir bölgesi üzerinde dilediği gibi tasarruf edebilirdi ve avucunun içinde olmayan hiçbir bölge mevcut değildi. Tefhimul Kur'an ikinci cilt dört yüz yetmiş dördüncü sayfa. Mısır'da Yusuf Aleyhisselam'ın vezirlik yaptığını söyleyene şunları sormak isteriz. Eğer hükümdar Müslüman olduysa Allah'ın peygamberi o hükümdarın nasıl veziri olabilir? Herkes bilir ki peygambere iman eden bir kimsenin ona tabi olması gerekir. Şayet hükümdar Müslüman olmadıysa bu durumda bir peygamberin tağutun hükmü altına girerek ona vezirlik yaptığı nasıl düşünülebilir? Hazreti Yusuf'a zindanda bulunduğu esnada nübüvvet verilmişti. Zindandayken hükmün yalnızca Allah'a ait olduğunu Yusuf kırk söyleyen bir peygamber daha sonra nasıl olur da tağutun hükmü altında onun yardımcılığını talep edebilir? Hazreti Yusuf hakkında bunun iddia edilmesi onun zindan arkadaşlarına söylediği şu sözüyle çelişmez mi? E erbâbun müteferrikûne hayrun emillâhul vâhidul kahhâr. Çeşitli Rabler mi hayırlıdır yoksa bir tek olan ve her şeyi hükmü ve iradesi altında tutan Kahhar Allah mı? Yusuf otuz dokuz. Evet, Yusuf peygamber zindan arkadaşlarına tebliğ yaparken onları tek olan Allah'ın hükmüne boyun eğmeye ve sahte Rableri terk etmeye çağırıyor. Bütün bunlara rağmen zindandan kurtulduktan sonra bu dediğini unutmuşçasına bu gerçeklere aykırı hareket etmesi olacak şey midir? Mısır hükümdarı da halk için tanrılardan bir tanrı idi. Sahte mabutların her türlüsünden sakınılması gerektiğini söyleyen Yusuf Aleyhisselam'ın teoride söyledikleri bu gerçekleri pratikte yalanlarcasına tağutun yardımcılığını istemesi mümkün müdür? Yusuf suresinde dikkat çeken bir noktaya daha temas edelim. O da artık Hazreti Yusuf'un iktidarından sonra eski Mısır hükümdarı sahneden çekilmekte ve anlatılan olaylarda rolü bulunmamaktadır. Oysa olaylar onun önceden hükümdar olduğu Mısır ülkesinde geçmektedir. Şayet o halen hükümdarlığa devam etmiş olsaydı olayların içinde roller üstlenmesi gerekirdi.
Hazreti Yusuf'un iktidarından önce olayların içinde etkin olduğu görülmektedir. Bakınız Yusuf kırk üç, elli ve elli dördüncü ayetler. Başka bir inceliğe temas edelim. Yusuf suresinde Mısır hükümdarından Melik diye bahsedilmektedir. Oysa Mısır hükümdarlarına Firavun denildiği bilinmektedir. Bunun nedeni şudur. Antik Mısır'da Kıpti soyundan gelen Mısır hükümdarlarına Firavun unvanı verilirdi. Yusuf aleyhisselam dönemindeki Mısır hükümdarı ise Kıpti değildi. Sonradan iktidar ele geçirmiş bir kimseydi ve o Firavunların soyundan gelmiyordu. Bu nedenle Rabbimiz Kıpti olan Mısır hükümdarları için kullanılan unvanı onun hakkında kullanmamış ve kendisinden Melik diye bahsetmiştir. Yusuf'un Mısır'a götürülüşü Hiksoslar dönemine on beşinci hanedan zamanına rastlar. Hiksoslar Mısır'ın yerlisi yani Kıpti olmayıp Asya kökenli göçebe topluluklardı. Orta Bronz çağında milattan önce bin sekiz yüz bin beş yüz elli, on beş ve on altıncı hanedanlıklar döneminde Mısır'a gelmişler ve on sekizinci hanedana mensup Ahmose tarafından milattan önce bin beş yüz yetmiş bin beş yüz kırk beş yıllarında bu ülkeden çıkarılmışlardır. İ D B ikinci cilt altı yüz altmış yedinci sayfa. Yusuf Mısır'a geldiği sırada Kral Apopis, Mısır kaynaklarında Apopi hüküm sürüyordu. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi Hazreti Yusuf maddesi kırk dördüncü cilt ikinci sayfa. Bu hükümdar Firavunların soyundan gelseydi acaba nasıl bir davranış sergilerdi? İnsan madalyonun diğer yüzü olarak bu noktayı da düşünmeden edemiyor. Kullandığı her kelime ve kelamı derin anlamlar, incelikler ve nükteler içeren Yüce Rabbimizin hikmetinden sual olunmaz. O yeter ki bir şeyin olmasını dilesin, o şey hemen oluverir. Sürenin fazla uzamaması için burada duralım. Önümüzdeki bölümde konumuza kaldığımız yerden devam etmek üzere şimdilik Allah'a emanet olun. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.